Değerli hocalarım, merhaba. Sınav yönetim sisteminde analiz raporunu indirdiğiniz dosyada tüm sınav verilerinizi detaylı biçimde görebilirsiniz. Bu tabloyu öğrenci bilgi sistemi ile uyumlu hale getirmek için yalnızca öğrenci numarası ve toplam puan sütunlarını farklı bir sayfaya taşımanız gerekir. Bunun için öğrenci numarası sütunu seçili tutarken klavyenizdeki kontrol tuşuna basılı tutun ve toplam puan sütununu da seçin. Seçili sütunlardan birinin üzerine sağ tıklayıp kopyala seçeneğini tıklayın. Yeni bir çalışma sayfası oluşturun. Yeni sayfada boş bir hücreye sağ tıklayıp yapıştır seçeneğini tıklayın. Listenin başındaki başlık satırını silin. Böylece sadece öğrenci numaraları ve notların yer aldığı iki sütunluk bir liste elinizde olacaktır. Son olarak bu iki sütunda bulunan verileri seçip kopyalayın. Artık öğrenci bilgi sistemine aktarabileceğiniz hazır bir not listesine sahipsiniz. Kopyaladığınız sınav sonuçlarını öğrenci bilgi sistemine yüklemek için öncelikle bu sisteme giriş yapın. Sınav işlemleri menüsünü kullanarak not giriş sayfasına gidin. İlgili dersi seçin ve not giriş butonuna tıklayın. Not giriş ekranında toplu notu aktar butonuna tıklayın. Toplu notu aktarma panelinde daha önce Excel'den kopyaladığınız notları ilgili alana yapıştırın. Ardından aktarıma başla butonuna tıklayın. Aktarma işleminin sonucunu ilgili alanda görebilirsiniz. Bu pencereyi kapatarak notların öğrenci bilgi sistemine aktarıldığını görebilirsiniz.